Merhaba yedinci sınıf öğrencilerim. Dünyanın ve ülkemizin en önemli gündem konusu bir bulaşıcı hastalık olan koronavirüs. Bu hastalığa karşı yapabileceğimiz en önemli mücadele, ülke olarak yapabileceğimiz en önemli mücadele evimizden çıkmamaktır. Bu yolla hem kendimizi hem aile bireylerimizi salgının zararlı etkilerinden korumuş olacağız. Evimizde kaldığımız günlerde sağlığımıza daha çok dikkat ediyoruz. Hijyen kurallarına uygun hareket ediyoruz ve sağlıklı besleniyoruz. Diğer taraftan eğitim faaliyetlerimiz uzaktan da olsa devam ediyor. Geçen hafta üretim dağıtım tüketim ünitesinin üretim teknolojisi hayatımızı değiştiriyor konusunu hem dijital ortamdan hem kitaplarımızdan işledik. Sizler konu özetlerini okudunuz, konu anlatımlarını dinlediniz, etkinliklerini ve alıştırmaları cevaplandırarak testlerini çözdünüz. Başarınız tarafımdan takip ediliyor. Bu haftaki konumuzda yine aynı ünitenin, yani üretim, dağıtım ve tüketim ünitesinin sosyal dayanışma ve yardımlaşma kurumları konusu. Bu konuyla ilgili olarak yapmanız gereken ilk önce Sebit V Cloud Sosyal Bilgiler ikinci dönem kitabından sayfa elliden başlayarak sayfa elli altmış üç arasını kapsıyor. elliden başlayarak konularımızı okuyoruz. Konularla ilgili olarak yaşamla ilişkilendir kısımları, beyin fırtınası, bunları biliyor muydunuz kısımlarını mutlaka okuyoruz. Ve hemen her sayfanın altında bulunan etkinlikte boş bırakılan yerlerdeki etkinlikleri cevaplandırıyoruz. Neler öğrendik kısmı var sayfa elli sekizde. Buradaki bu konuyla ilgili olarak neler öğrenmişsek bunları okuduktan sonra, önemli yerlerin altını çizdikten sonra bir özet halinde defterimize yazıyoruz. Böylece bu konuyu daha iyi pekiştirmiş olacağız. Sayfa elli dokuzdan itibaren başlayan pekiştirelim kısmı ve sayfa altmış üçe kadar devam eden, e, pekiştirelim ve testleri cevaplandırıyoruz. Testlerimizin cevapları için kare kodlarımızı okutabiliriz. Cep telefonları üzerinden okutabiliriz ya da kare kodlarının yanında bulunan sayfa, e, numaraları sistem üzerine yazarak cevap anahtarlarına ulaşabiliriz. İkinci olarak yapmamız gereken konuyu daha iyi pekiştirmek için size dijital ödev olarak göndereceğim, e, konu anlatımlarını dinlemek, konu özetini okumak, alıştırma ve etkinlikleri cevaplandırmaktır. En sonunda testleri cevaplandırmanız büyük bir önem taşımaktadır. Sınav çalışması yine devam edecek. Sınavlarımızı, e, sınava yönelik çalışmalarımıza devam edeceğiz. Bunları da yine dijital ortamda okuyacaksınız, çalışacaksınız ve en sonunda da başarınızı ben yine takip edeceğim. Eminim ki bu günlerde kısa sürede geçecektir. Hepimize sağlıklı günler diliyorum.